Kağızman'da taşlı sopalı ve silahlı kavgada bir kişi öldü, 6 kişi yaralandı. Kars'ın Kağızman ilçesinde hayvan otlatma meselesi yüzünden çıkan silahlı, taşlı ve sopalı kavgada bir kişi öldü, 6 kişi yaralandı. İlçeye bağlı Akyayla köyünde iki aile arasında tarlada hayvan otlatma yüzünden çıkan tartışma, taşlı, sopalı ve silahlı kavgaya dönüştü. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Kavgada, Engin Bozyel ile aynı aileden olan Hayrettin, Ömer, Burhan, Emrah ve Şener Yarımdağ ve Abubekir Altay yaralandı. Kağızman Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ve silahla yaralandığı öğrenilen Abubekir Altay, yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Diğer yaralılar ise Kars Harakani Devlet Hastanesi ile Kafkas Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Merkezi'ne sevk edildi. Jandarma ekipleri köyde, polis ekipleri ise hastanelerde yoğun güvenlik önlemi aldı. Şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışmalar sürüyor.
Ne için hocam bu görüntü?